Cümleten selamun aleyküm benim güzel izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava gerçekten 7. ay aratmayan bir mevsim var. Arkadaşlar bugün biz ne yaptık? Kayınvalidemgilin umre hediyelerini hep böyle şey yapmıştık zaten. Paketlemiştik. Görümcelerimle neydim. Şimdi de dağıtıma çıkacağız. Hep mahalleleri birbirine bağladım arkadaşlar. Ondan sonra arabaya da bir güzel yerleştirdim. İlk başta Sultan komşumuza getirdim. En yakınımıza. O arabaya koymadık. Direkt buradan verelim diye. Evet canlar, ben sabah bir sizlere ufak kesit video başlattım. Biz sizlere o videoyu çekmiyor, saat 10'du. Saat 10'da evden çıktık arkadaşlar. İkindi ezanı okundu, saat 4.30'da eve geldiniz. 4.30'a kadar dağıtım yaptık arkadaşlar. Bir köyü gezdik. Yoruldum. Annemle babam oturdu. Onlar bana söyledi işte şuna vereceğim, şuna vereceğim. Bazılarını babam verdi böyle hani benim girmem gerekmeyen ortamlara.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Unuttum vallahi sana selamı.
Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle.
Bir pazar turu yaptık arkadaşlar. Bugün Yiğit Hanım'a bir parça daha bir şey aldım. Bu arada yeğenime daha neler aldım çekmedim arkadaşlar. Bir sonraki videomda belki gösterebilirim. Gönlümce bir daha bir iki daha bir şey aldıktan sonra o zaman sizlere videomun devamında hani gösteririm şunu şunu aldım diye. Yiğit Hanım'ız bu arada abimin oğlu. Yeni doğan bebişimiz. Onu da görmeye gitmeyi çok istiyorum ama bilmiyorum. Hasan düğün günü geliyormuş yarın. Aslında benim niyetim yarın ya da cumartesiydi.
Aynen.
Gidelim diye.
Olmaz ki. Düğün var ya cuma, cumartesi, pazar günü de yola çıkacağız inşallah nasip olursa arkadaşlar.
Olmadı. Oradan gelince diye niyetleniyorum Allah'ın izniyle o zaman. Başka da yapacak bir şey yok inşallah.
Nasip olursa inşallah.
Arkadaşlar bu arada biz oradan geldik. Açız, karnımız çok acıktı gerçekten. Tamam anne, koysun yanına. Hemen hazır konserve menemenimizi açtık. Yazdan yapmış olduğumuz şöyle göstereyim. Aslında iki tane getirmiştim ama bu yemeklerimiz de dünden kalma. Dünkü misafirlerimize hazırlamıştık. Bunlar da şöyle hem çorbamız var hem pilavımız var. Tavuklu pilavımız. Onları da ısıttım. Şurada tatlımız var. Biz bugün Perşembe pazarından da kendimize şöyle göster Hasan yakından bir.
Baba, baba, baba,
Bugün bu tatlıyı da aldık biz.
Haftada ne baba?
bak şu babam bana verdi.
Ondan sonra
Abo. Ne alacağım parana? Abo cebine de koyuyor bak.
Allah sizi inandırsın, kahvaltının bulaşığını yıkamadan
Sana koyarım.
Kola mı alacağım? Kola alma iyi bir şey Allah.
burada.
Kola yasak ya. Kolayı ben sana yasakladım ya. Ne alacağım?
Versin.
Ha, <laughs> mevzu diye.
<laughs> Evet. Bunlar yolda acıktılar. Yüksel babası bunlara döner yaptırdı. Yüksel de çiğ köfte istedi. Ondan sonra yanına da içecek meyve suyu.
Oo, yedin mi döner Ömer? Bari.
Az kaldı.
Az kaldı ne?
Bir tane kaldı. İşte şu kaldı.
Sonuna gidelim.
Bitirdin değil mi?
Sonuna
Ama ben de bir iki atıştırdım bunun yanında. Çünkü böyle kan şekerim düştü. Gözlerimin önüne perde indi sanki.
Ben de acıkır gibi oldum arkadaşlar. Şey falan varmış.
Hep açız bugün.
Onlardan atıştırdım ben de bunlar gelene kadar.
Baba.
Sazlarımın telleri değişecekti.
Sonra sen sonuna bitti.
Onları hazırladım düğün için. 2-3 tane saza tel taktım bugün.
İyi. İşi bitti mi şimdi sazlarının?
Ya bitti, güzel çalıyor. İyi de oldu.
Yumurtalarımız hep köy yumurtası, ufak ufak arkadaşlar.
İyi olur ya.
Aslında ben bugün dağıtım böyle çekmek istedim videoya da. Fırsatım olmadı. Böyle her gittiğimizde ufak ufak çekeyim diye. Bu sefer de hani tanımadığı için izleyicilerimiz bizim verdiklerimizi onlar da sıkıldı bir zaman sonra.
He.
Ben öyle düşündüm. Yani bilmiyorum. Her gittiğimiz yerde çaya ikram eden oldu. Hadi gelin çay içelim gibicesine bir sürü bir sürü.
Çay da istedim. Yarına kadar anca da yatırdım. Daha burada da var daha bir sürü şey.
Hiçbir yere girmedik ki. Ömer uyudu annem kucağında. Babam zaten şoförlüğü yaptı. Ben de dağıtım yaptım. Ama benim kurduğum düzen çok iyiydi arkadaşlar. Düzenek. Mesela A mahallesinin poşetlerini bir bağladım. B mahallesini bir öyle düşünün mesela.
He.
Öyle öyle hepsini birer yaptım. Ondan sonra başladığımız mahalleden hep bir poşeti paketiyle bitiriyorduk. Çok aşırı iyi oldu yani. Çok mantıklı bir düzenek kurdum.
Bitirerek geldiniz değil mi?
Hı hı.
İyi yapmışsınız.
Giderken Perşembe pazarına giderken buradan verdik gittik birazdan. Geri gelirken de geri dolandık geldik. Oradan Zeynep ablaya verdik, Dursun ablaya verdik derken herkes dolandık.
Hı.
Bayağı oldu. 100 tane miydi paketimiz? 100'den fazlaydı. 100 tane eve gittik.
Yüzden fazla.
Vallahi daha burada, ha, o zaman biz herhalde 90 tane götürdük.
Daha burada var ya, daha birazcık daha var daha.
Burada 10 tane ya da 15 tane olması lazım.
He. Şu çorba yanmaz mı şey diyor bari?
O da şey, ona bir su ekledim ya. Yeni kendine geldi.
Değil mi?
Hı hı.
He.
Biraz koyulaşmış, azıcık su kaynattım. Bir söyle türkünün su katılır mı hiç pişmiş aşağı.
Su atılır mı hiç? Pişmiş haşa. Gelmişsin dünyaya koş gibi yaşa. Hoca bile sürü bu göle maya. Tak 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 tak. Olduk biz madrak. Senden fazla içtik Cansu Hanım. Harbiden ne? Ben bunu arkadaşlara söylerim biliyor musun? Böyle sevdiğim arkadaşlar var. Kızılkayalı falan diyeyim.
Düğün deneydim mi söyle.
Ve onlar çok isterler bu şarkıyı.
Ben çok severim bu müziği.
Acayip şeydir.
Gülaç da çok söyleniyor genelde.
Orada sever. Ben de onlara da alıştırdım. Şeyde falan ister. Hatta böyle TikTok'ta falan canlı yayın açtığımda o bu parçayı ister.
Hı hı.
Senden fazla içtik Reco Baba gel bir de benden yaktırın. Halbuki yakma işi yok arkadaşlar. Sigarayı kullanmıyorum biliyorsunuz ama türkünün şeysi böyle.
İşin ironi hali.
O zaman videonun devamında görüşürüz.
Evet canlar.
Cümleten selamun aleyküm benim güzellerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden cuma. Herkeslere hayırlı cumalar olsun. Rabbim kimin gönlünde ne dileği ne duası varsa inşallah kabul eylesin. Şöyle ne yapıyoruz canlar? Bugün kahvaltı yapacağız. Patates kızartıyorum. Misafirlerimiz var. Akşam yatıya buradalardı. Akşam da misafirimiz vardı bu arada. Dün biz eşyalarımızı dağıttık arkadaşlar. Hediyeliklerimizi kayınvalidem, kayınbabam, ben üçümüz hallettik. Saat kaçta başladık? Sabah 10'da başladık. İkindinden sonra bitirdik. Saat 4.30 geçmişti arkadaşlar bitirdiğimiz işlerimizi. Ondan sonra da eve geldik, yemek yedik. Akşama da misafir geldi. Misafirlerimizi ağırladık. Bulaşıkları şeyleri yıkadım. Gittim ben. Sonra misafirler geldi işte. Atilla abi gel, Ahmet dayı gel. Onlara da yine aynı şekilde çaydır, meyvedir, tatlıdır, çerezdir onları hazırladım. Bugün de yatıya kaldıkları için sabah kahvaltı hazırlamaya geldim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz patates kızartacağım. Yağım burada ısınıyor. Ben tuz arıyorum. Şöyle yağım bayağı ısındı. Tuzunu da atalım. Bunu hemen ekleyeceğim. Tavam bayağı büyük. Bunu bir almada alır büyük ihtimalle. Şöyle. Biz de uyandık arkadaşlar. Bugün Yüksel'in karnesini aldık geldik. Hasan, Yüksel, ben Ömer'i buraya bıraktık. O da ağlamış biraz bir. Orada bir resim çekindik öğretmenimizle. Ondan sonra biz değil tabii ki de çocuklar. Ondan sonra da geldik. Şunu şimdi patatesimi ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İyice aşırı ısınmadan koyuyorum ki sıçramasın arkadaşlar etrafa. Amaç o yönde. Tamamdır. Şimdi burada iki tane patatesim kaldı. Bunları da soyacağım. Bir şöyle kocaman patates var. Bir de şurada var. Onu soyduk. Doğranacak. Bunu ortadan ikiye böleceğim. Çünkü buna benim elimin gücü yetmez. Çürük. İçlerinde de baya baya bir bozuk yerler oluyor. Şöyle.
Geçenki videoma yazmışsınız arkadaşlar. Böyle yine burada video çekmiştim. Biz seni bu mutfakta tanıdık. Bu mutfağa çok yakışıyor. Bu mutfağın gülü sensin. İşte burada görmek çok mutlu etti bizi gibicesine bir sürü yorum gelmiş. Onları hep onayladım bu arada. Allah razı olsun canlar. Ben de elimden geldiğince kayınvalidemgile yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün de misafirler gelecek Demirci kasabasından. Bilmiyorum, bakalım. Yardıma gelen olmazsa yine burada kalırım. Eğer ki yardıma gelen olursa ben giderim. Çünkü kendi evimin işleri de hep duruyor. Dün böyle uğraştık. Mesela hediyeyle sağıyla solla hiç elim değmedi. Bugün de böyle. Ondan önceki gün de yine hediye paketlemiştik. O gün de şey olmadı. Aslında o gün temizledim aynen. Ama o gün Hasan dağıttı her tarafı. Çünkü su arıtmasını taktı. Mutfaktaki deterjanlarımı çıkarttı, indirdi, kaldırdı, sağa sola derken mutfağımda o batırmış. Aslında mutfağım neydim temizdi. Yemeği falan burada yediğimiz için batmamıştı. Ama Hasan sağ olsun oralarda uğraşınca birazcık karışmış oralar. Deterjanlarım, şeylerim onlar yerleştirmedi. O şekilde. Bir de şey yapmak istiyorum. Tüm dolaplarımı indirip tekrardan düzenlemek istiyorum. Aslında pek dağınıklık yok ama yine de şöyle bir içime ilimeyen bir şeyler var. Başta düzenledim. Geride aklıma yatmıyor arkadaşlar. Başta yapıyorum, sonra öyle yapmasaydım, şöyle olsaydı derken fikir şeyli oluyor bende. Anlaşmazlığı. O yüzden oralarda bir bakacağım, halledeceğim inşallah. Yani onun dışında herhangi bir şey yok. Evlerimiz temiz. Şöyle. Şuralar yaralanmış patatesin. Biraz niye böyle ben görmedim ki? Gördüm oysa ki. İnce ince doğruyorum arkadaşlar. İncelik olarak şöyle görüyorsunuz, küçücük küçücük. Patatesimiz kızarıyor. Ağzını kapatmayacağım. Ağzını kapattık mı hamurumuz bir yapı oluşuyor. O yüzden ağzı açık bir şekilde kızardığı zaman daha çıtır çıtır oluyor böyle. Ben seviyorum böyle olmasını. O yüzden kapatmıyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Çocuklarınızın karneleri nasıl? İnşallah tüm çocuklarımız başarılı bir dönemler geçirir. Başarılı sonuçlar alırlar her daim.
Bizim karnemiz hep çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir Türkçemize iyi yazmış, matematiğimize çok iyi yazmış öğretmen. Çünkü maşallah barikallah Yüksel'in matematiği bayağı iyi bence. Şu anda toplama şeyini öğreniyor. Toplama yapıyor mesela. 5 artı 3, 2 artı 8 gibicesine. Onlar falan böyle söylediğimde kavrayabiliyor. Biraz biz kelimelerde sıkıntı yaşadık. Aslında herkes aynıymış ama sınıfta daha da tabii ki de önce öğrenenler oldu. Ben de Yüksel de onlarla beraber önce öğrensin diye ben çok çabaladım. Biraz fazla sıkıştırdım herhalde çocuğumu arkadaşlar. Onu da bunalttım. Öğrenmesi gerekiyordu, daha iyi olması gerekiyordu gibicesine hep o yönde gidiyordum kendi aklımca. Sonra serbest bıraktım. Son bir aydır dedim ki hani ben şimdiye kadar tuttum, tuttum, sıktım. Hiçbir şey değişmedi. Bundan sonra da her şey senin elinde oğlum. Özgür bırakıyorum dedim. Şimdi çok şükür kelimeleri artık birleştirip de cümleyi kurabiliyor. Kelimeleri bir şeyde birleştirebiliyor. O yönden de iyi oldu çok şükür. Bunu ıslatacağım. Yıkadık. Şimdi o kızarana kadar bir morarmasın diye. Tamamdır. Tuzunu da şimdi atmayacağım. Şunun içine de ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle yapayım. Bunun içinde biber kızartacağım. Şuradan doğrayayım biberlerimi yıkayıp. Yanlarına şöyle. Bu da güzel olur. Severlerse yani tabii ki de. Sevmezlerse arkadaşlar son derece yeniliyor bu yani. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şöyle uzun uzun kızartırsak gayet güzel olur. Normalde ben bunu nasıl seviyorum biliyor musunuz? Böyle bütünce şöyle dilik dilik yapıyorum. Etrafını delikler açıyorum. Bütünce kızarınca bir hoş oluyor ki onu yemesi. Gerçekten ben öyle seviyorum ama bugün misafirimiz var diye bunları ortadan kesiyorum. Ben bilmiyorum, böyle bütün oldu mu daha şey geliyor yani. Bütünce kızarıyor. Hem görüntüsü hoş oluyor hem de tadı daha hoş gibi geliyor ama bugün böyle kesiyoruz. Bir de şey yapmak istiyorum aslında. Yağımız ısınmışken en son birazcık yağdan alsam diyorum tavan içine. Azıcık da sigara böreği yapsam aslında iyi olur. Böyle bir o da kızartmalık olarak kahvaltıya yakışır.
Bu şekilde canlar. Şimdi bu da ineklerimize gidecek bu arada. Bunları da böyle sepetime doldurdum. Kettle'ın burada ne işi var ki? Tamamdır. Şunun içinde tatlımız var. Şurada tatlımız var. Sularımız var arkadaşlar. Şuralar böyle kalabalık gibi görünebilir ama ortadan kalkmayacak malzemeler. Bu da bunun kapağı. Kapatayım mı ki? Öyle de hamur gibi oluyor işte. Kapatmayacağım. O zaman canlar videomuzun devamında görüşürüz. Evet canlar. Benim hazırlığım son hızıyla devam ediyor. Hazırladım. Patatesimi kızarttım. Sigara böreğimi yaptım. Şöyle yeşilliğimi yıkadım. Melemen yapıyorum. Biber kızartıyorum. Aklınıza gelip gelmeyecek her şey var. Rabbim ne verdiyse elhamdülillah. Şöyle. Şöyle. Çayımız da burada hazır. Altının kaynamasını bekliyorum. Kaynayamadım. Burada biberlerim kızarıyor. Şöyle bir harmanlayalım. O da tamam. Kimin canı ne istiyorsa ondan yesin diye arkadaşlar her çeşitten hazırlamaya çalıştım. Turşu da koydum, zeytin de koydum, peynir de koydum, çikolata da her şeyden var aklınıza gelip gelmeyecek. 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane yapayım. Çatal koyalım. Burada bu arada bardak yok. Her şey var. Bir bardak koymamışız. Tamam. Bu da tamam. Şimdi şunu şöyle bırakacağım. Burada da bir tane daha patatesim var. Sanki evde ordu varmış gibi çok bir şeyler yaptım. <coughs> Ama bir şey acı burada. Zehir zembelek. <coughs> Tamamdır. Menemenimiz de hazır. Üstüne şöyle toz biber. Bu da tamam. Şimdi ben soframda hazırlayayım canlar. Şöyle. Buhar üzerinde her şeyimiz hazır çok şükür. Şu domatesi de doğramak istiyorum aslında. Çünkü bunu da Ömer bir seviyor. Biberlerin içinde acı mı var ki?
Götürür mü?
Hey götürelim baba.
Götür.
Biberlerimi de alsam iyi olacak aslında. Buna da bir kase lazım bize. Tabak. Şimdi şuna koyacağım. Çayımız da kaynadı. Biberlerimiz de kızardı. Şöyle.
Lan beni takkalı gördüler ha.
<laughs>
Ben de bunları götürme.
Görmedi mi seni?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi bu tavayı alacağım arkadaşlar buradan hemence. Çocuklar mutfağa neydim gelirler ne ederler diye. Tamamdır. Bakalım. Şöyle biberimiz de kızardı. Çayımız da kaynamış bence. Aba.
Ne oldu?
Çıkıveriyor şurada elime. Daha yeni oldu aynısı. Yüzümüz yanacak. O zaman sizlere soframın son halini göstereyim canlar.